Balık yiyorum. Yoğurtla da yediğimde bir şey olmuyor.
Balıkla ayran hiçbir zaman tüketmedik.
Zehirler diye.
Evet.
Balıkla yoğurt yenir mi? Tavuk pişirmeden yıkanmalı mı? Doğru bilinen yanlışlar ortadan kalkıyor, mutfaktaki bilgi kirliliği son buluyor.
Çeşitli yanlış olan bilgiler çok yaygın. Mesela tavuk yıkanır veya yumurta yıkanır diye bir bilgi var. Tavuğun yıkanması doğru bir bilgi değil. Salmonella denilen bakteri tavuğun üzerinde yaşıyor. O yıkandığı zaman tezgaha bulaşıyor veya küvete bulaşıyor, ellere bulaşıyor. Yumurtada da aynı şekilde bu yanlış bir bilgi.
Balıkla yoğurt yenir mi ya da konserve yapılmış bir ürünün besin değeri düşer mi? Genelde vatandaşlarımızın aklına hep bu sorular gelirdi. Tarım ve Orman Bakanlığı akıllardaki soru işaretini gidermek için bir internet sitesi kurdu ve o internet sitesinde bu soruların hepsine bir bir cevaplar veriliyor.
Doğru bir şekilde dondurulmuş gıdaların besleyici değeri kaybolmaz. Dolayısıyla çok da sağlıklı bir yöntemdir aslında dondurarak muhafaza etmek.
Bence çok güzel olmuş. Çünkü yani bilgi kirliliğini çok güzel kapatmış. Çünkü balıkla yoğurt zehirlenme ya da bir sürü şeyler var böyle. Kulak kirliliği, bilgi kirliliği. Bunlara çok güzel bir net cevap vermiş.
Tarım ve Orman Bakanlığı tüketici sağlığının korunması amacıyla gıdada vatandaşın en çok merak ettiği soruları yanıtladı. Gıda ve beslenme ile ilgili bilgi kirliliğini önlemeye amaçlayan cevaplar internet sitesine konuldu.
Balık taze ise bir sorun yoksa balıkla yoğurt tüketilebilir. Hatta bazı ülkelerde balığın yanına yoğurtlu mezeler servis edilir.
Ayranla da balık yenmez.
Neden? Ama bu yanlış bir bilgi.
Çünkü doktorların tavsiyesi. Vallahi bilmiyordum.
Taze balıksa zehirlenmez.
Daha yeni öğrendik.
Besin değeri düşer mi konservede?
Tabii düşer. Yani şimdi normal kendi yaptığın bir ürünle hazır bir ürünü şey yaptığın zaman illaki besin değeri düşer, tadı düşer, her şey değişir.
Böylelikle vatandaşlar merak ettiği, doğruluğundan şüphelendiği mutfakla ve yiyecekle alakalı her bilgiyi www.güvenilirgıda.tarımorman.gov.tr'den rahatlıkla öğrenebilecek.
Bu bilgileri de 3w güvenilirgıda.tarımorman.gov.tr adresindeki spot bilgilerden, güvenilir gıda duyurularından takip etmek mümkün.
Güzel bir site. İnsanlar yanlış olan şeyleri doğrusunu görebilirler orada.
Bilinç açısından güzel olur. İnsanlarımızın bilinçlenmesi gerekiyor bazı konularda.
Herkesin bilgili olması gerek bence.
Kesinlikle açıp bakar mısın mesela o internet sitesine yanlış bildiğin bir bilgi?
Bakarım tabii ki de.